Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda istek olarak yaptığım bir video çekeceğim. Aslı Güler'i boyayacağız. Evet, çok fazla konuşmadan videoya geçelim. Hangi renge boyamam söylemedi. Ben de düşündüm, yeşil boyayalım. Şöyle şuradan ilk böyle arkadaşlar biraz hızlı yapmak istiyorum arkadaşlar. Böyle boyuyorum. Şöyle üzerinde de ceket gibi bir şey var. Onu da boyayacağım. Şöyle saçları dalgalı bu fotoğrafında. Bu arada sanırım Aslı abla YouTube'a ara verdi veya YouTube'u tamamen bıraktı, bilmiyorum. Hiç video göndermiyor bu sıralar. Kaç aydır göndermedi. Ama ben hala abonesiyim onun. Eski videolarını da olsa izliyorum. Evet Aslı abla, inşallah bu videoyu izliyorsundur. İzlersen çok mutlu olurum. Gerçekten. Bu arada Babişko Family kanalında Aslı abla da var. Bazı videolarda ama eski videolarda var. Neden ben de bilmiyorum. Böyle düzenlemeler yapacağım birazdan. Daha güzel olacak bir şekilde. Böyle biraz zor oluyor tabii ki de. Evet, şimdi böyle yanlış boyuyorum. Şimdi düzenlemelere geçebiliriz diye düşünüyorum ama şurayı boyamamışız. Evet. Şimdi düzenlemelere geçiyorum. Böyle. Burayı hep düzenliyorum. Böyle istediğiniz, bu arada istediğiniz karakter varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben severek boyarım. Kendimi biraz kötü hissettiğim için biraz isteklerinizi biraz geç boyamak zorunda kaldım. Bu arada istekleriniz için teşekkür ederim hepinize arkadaşlar. Böyle boyadım arkadaşlar. Şimdi böyle üzerinde ceket gibi bir şey var mavi renkte. Şimdi onu da boyayalım. Böyle. Ceket kolay boyanacak çünkü küçük bir yer.
Oldu. Şimdi diğer düzenlemeleri de yapalım arkadaşlar bu arada. Şimdi beyaz lazım bize. Beyaz. Aldım beyazı. Şu her yerini düzeltelim. Şu an çok hızlıyım. Ama kendimde biraz kötü hissediyorum. Şu an zor konuşuyorum. Hatta bugün bile video çekmeyecektim ama sizin istekleriniz için çektim arkadaşlar. İstediğiniz varsa o yüzden yazın yorumlara. Bu arada hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bir saniyeni ayırıp videoyu beğenip beğenmeyi unutmayın. Şimdi evet. Bu arada az önce Cellat 36'yı boyadığım bir video vardı. Onu da siz istemiştiniz. Onu da boyadım. İsterseniz onu da bir bakın. Yani açıklamasına da bakın onun hem de. Evet arkadaşlar bitti. Ekran görüntüsü almak isteyenler için bekliyorum. Evet, bekledim biraz. Bence yeterli. Şimdi normal gerçek fotoğrafına bakalım. Böyle gerçek fotoğrafı. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona ermiştir. Görüşmek üzere. Bu arada abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz demek istiyorum ve bay bay.